Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün düdüklü tencerede tandır tadında bütün tavuk yapacağız. O kadar lezzetli bir tarif oluyor ki mutlaka bu tarifi deneyin derim. Evet, gördüğünüz gibi çok az malzememiz var. Çok pratik oluyor. Ben düdüklü tencerede yapıyorum. 1 çorba kaşığı salça, 1 çorba kaşığı yoğurt, toz biber ve tuzum var. 2 kiloya yakın da bütün tavuk kullanacağım. Evet. Genişçe bir kaba yoğurdumu, salçamı, toz biberimi ve tuzumu ilave edeceğim. Homojen bir kıvama gelene kadar elimle karıştıracağım. Evet, görüyorsunuz. Çok az bir malzemeyle harika bir lezzet olacak. Şimdi bu karışımımı tavuğumun her tarafına gelecek şekilde güzelce adeta masaj yapar gibi yediriyorum arkadaşlar. Önüne, arkasına, her tarafına güzelce gelsin. Bu çok önemli. İçine de biraz tuz serpiyorum. Tuzsuz olmasın. Evet. Bu sos ile nar gibi kızaracak tavuğumuz. Evet, düdüklü tenceremin içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettim ve öncesinde 4-5 dakika kadar ısıttım tenceremi. Ve şimdi tavuğumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde adeta mühürleyeceğim. Bu işlemi yapmamız çok önemli. Tandır tadı bu işlemden geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi öbür tarafını çeviriyorum. Yaklaşık 2 dakika, yani 3 dakika bile değil. İki tarafını güzelce kızartıyorum. O kadar güzel bir koku yayılıyor ki etrafa. Ben 2-3 adet de soğan ilave ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Bütün suyunu salıyor. Evet. Yarım saat kadar kısık ateşte kaynadıktan sonra pişiriyorum ve gördüğünüz gibi hiç su koymadık arkadaşlar. Tavuğun tamamen kendi suyu ile nasıl güzel bir şekilde suyunu salmış. Soğanlarımız da karamelize olmuş gibi pişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi çıkan suyu göstereceğim size. Bu su ile de çok lezzetli çorbalar yapabilirsiniz. Evet, şimdi servis aşamasına gidiyoruz.
Evet, nar gibi kızardı. Hatta ben biraz fazla pişirmişim. Gördüğünüz gibi üstten biraz fazla pişti. Ama lokum gibi tel tel ayrılan tavuğumuz. Evet, görüyorsunuz. Kemiklerinden ayrılıyor kendiliğinden. Evet. Hem çok lezzetli hem de çok pratik oluyor. Mutlaka deneyin derim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet.